Merhabalar, bugün John Calvin ve modern dünya etkisi üzerinde bir sunum hazırlayacağım. Tanrı'nın mühendisi John Calvin ve modern dünyaya etkisi. Dünya tarihini etkileyen liderleri say deseniz çoğu insan aklına bir teolog getirmez. Ama John Calvin belki de düşünceleriyle çağları şekillendirmiş en etkili adamlardan birisidir. Reform hareketinin öncüleridir. Reform hareketinin öncülerinden biridir. Sadece din değil, siyaset, ekonomi ve toplum üzerinde etkilidir. Zaten Reform hareketi köklü bir değişiklik olduğu için sadece bir konu hakkında e, değişiklik yapamazsınız. Diğer konular hakkında da bilgi, tecrübe e, ve birikiminizi topluma aktarmanız lazım ki toplumun yapısı değişsin. Bundan John Calvin çok etkili bir yöntem izlemiştir diye düşünüyorum. Sessiz ama radikal Calvin'in hayat serüveni. bin beş yüz dokuz yılında Fransa'da doğmuştur kendisi. Hukuk eğitimi almıştır. Din eğitimi almamıştır. Luther'in fikirlerinden etkilenmiştir. Çünkü kendini e, Luther, e, Luther, Luther'i kendisine bir öncü olarak görmüş ve reform hareketine katkı sağlamıştır kendisi. Cenevre'ye yerleşerek fikirlerini uygulamıştır. En bilinen eseri Inculcation Christianal Regulation'dır. Calvin'in eğitim ve toplum anlayışı. Calvin e, laikliğe çok önem verdiği için e, evrensel eğitim fikirlerini de savunuyordu. Bundan Cenevre Akademisi'ni kurdu ve la, laik ve dini eğitimi birleştirdi ki e, insanlar daha iyi bir eğitim alabilsin ve ikisini birbirine karıştırmamasın diye. Çünkü eğitim şöyle bir şeydir. Siz beş yaşındaki bir çocuğu ne kadar iyi eğitirseniz gelecek nesillerde o kadar iyi bir birey olur. Yani bu her zaman böyle olacak. Olmaya e, yani geçmişte de böyleydi, şimdi de böyle. Toplum yapısı: Tanrı merkezli bir toplum vizyonu vardı. Ahlaki düzenin toplumun temelini oluşturduğunu savundu. E, toplumdaki yozlaşmaların ancak ahlaki düzenle değişebileceğini savunuyordu kendisi. Bundan belirli kurallar koydu ve o kurallara uyulması gerektiğini e, savundu. Kilise ve devlet ilişkisi: devletin tanrısal düzene hizmet etmesi gerektiğini düşünüyordu. Bu yüzden teokrasiye yakın bir yönetim benimsedi. Devletin tanrısal düzene hizmet etmesi gerektiğini savunan bir düşünceye sahip olduğu için bu düşünce yapısı da teokrati, teokrasiye eşittir. Bundan dolayı teokrasik bir yönetim şeklini kendisine e, rol model, rol model almıştır. Kolektif disiplin, toplumsal denetim yoluyla ahlaki birlik sağlama çabasını e, benimsemiştir ve başarmıştır. Bir teoloğun kapitalizmi etkilemesi mümkün mü? Çok güzel bir soru. Ee, buna Max Weber'in görüşüyle başlayalım. Protestan ahlakı ve kapitalizmin ruhu e, demiş kendisi. Calvinist değerler: çalışmak kutsaldır, tasarruf önemlidir, bireysel sorumluluk esastır.
Modern Batı ekonomisinin kültürel temellerini e, aslında John Calvin oluşturmuştur. Çünkü bu temellere göre modern Batı ekonomisi e, oluşmuştur diyebiliriz. Kapitalizmi etkilemesi konusunda e, çalışmayı e, bir kutsallaşmıştır. İnsanlara makine olarak bakmamıştır hiçbir zaman. Tasarrufu tasarruf olmayan bir yerde zaten düzen olmaz. E, herkesin bir iş düzeninde bir sorumluluğu vardır. Bu da çok önemlidir. Cenevre'de bir diktatör müydü? Calvin Cenevre'de katı kuralları vardı açıkçası, evet. Giyim ve ibadet düzenlemeleri, toplumu denetleyen ahlak kurallarına dikkat ediyordu. Michel Servetus'un idamı bin beş yüz elli üç, Düşünce Suçu adlı eseri vardı. Tartışma. Bir fikir doğruysa bile baskıyla mı yayılmalı? Ee, bu soruya cevabım benim şahsen. Bir fikir doğruysa bile baskıyla e, şartlar şartlara göre e, yayılmalıdır. Çünkü e, toplum yozlaşmışsa sizin başka bir şansınız, baskı yapmaktan başka bir şansınız yoktur. Çünkü onları ne kadar korkutursanız e, oldukları düzenden başka bir düzene değişecektir. Siz bunu esnek bir şekilde yaparsanız kimse ciddiye almayacaktır bu fikri ve e, yaşayış şeklini. Ondan gerektiğinde baskıyı e, savunuyorum. Ama mesela çok büyük bir olay olmadığı zaman baskının hiçbir amacı yoktur. Zaten toplum e, bu kendi yozlaşmasını zaman içinde değiştirecektir diye düşünüyorum. Bu Calvin ne anlama geliyor? Calvinist kiliseler var. Onların e, yani Calvin'den etkilenmişler kendileri. Özellikle A B D'de etkili ahlaki ve e, politik miras bırakmıştır. E, disiplinli ve çalışkan toplum yapısının kökenlerini atmıştır ve halen devam etmektedir. Reformun sistemleşmiş halidir. Reformu bir e, aslında kendisi raya oturmuştur. Yani reformun e, nasıl söyleyebilirim? Reformun e, lokomotifi gibi bir şeydir. Mart, e, John Calvin, pardon. Alternatif tarih sorusu. Calvin olmasaydı ne olurdu? Bence Calvin olmasaydı reform bu kadar etkili olmazdı diye düşünüyorum. Reform gecikir miydi? Kesinlikle. Bu kadar sistematik e, bir düzen insanları daha çabuk etkiledi ve daha çabuk değişmelerini sağladı. Kapitalizmin gelişimi farklı e, farklı mı olurdu? Evet, kesinlikle farklı olurdu. Neden derseniz çünkü kapitalizm e, bir düzen yoktu. İnsanlar başıboş sadece e, çalışıyordu. Herhangi bir, bir etik yoktu. Ahlaki değer yoktu. Bunların önüne geçmiş oldu. A B D'deki dini yapı nasıl olurdu? A B D'deki dini yapı hakkında net bir şey söyleyemiyorum çünkü bu konuya hakim değilim.
Müslüman Kalvinizmi. Müslüman Kalvinizm de kesinlikle John Calvin'in e, John Calvin'den etkilenmiştir. Nasıl etkilenmiştir diye sorarsanız şöyle cevaplayabilirim. Calvin disiplini ön plana ve ahlaki değerleri ön plana aldığı için, Müslüman Kalvinizm de zaten böyle bir e, yolu kendine benimsediği için bu e, şey çıkmıştır ortaya, Müslüman Kalvinizmi. Sosyolojik benzetme: Kalvinist ahlak ile bazı Müslüman yaşam tarzları ortak yönleri vardır. Bunlar helal kazanç ve altın e, alın teri anlayışı, erken kalkma ve disiplinli yaşam, faizden kaçınma, tasarruf etme gibi önemli hususlara ikisi de önem ver, hem Müslümanlar hem de John Calvin önem vermektedir. Bazı sosyologlara göre Müslüman toplumlarda Calvinist benzeri bir iş ahlakı vardır. Kesinlikle katılıyorum. Önemli not, bu bir teolojik değil, sosyolojik benzetmedir. Evet, kesinlikle. Sonuç, John Calvin sadece bin, bir din adamı değildir. Kendisi bir e, hareketin öncülerinden birisidir. Bu da e, yani şu anki Hristiyan ahlakının oluşmasındaki temelleri John Calvin atmıştır açıkça söylemek gerekirse. Çağının ötesinde bir düşünürdür. Günümüz dünyasında hala etkisini sürdüren değerler bırakmıştır. Din, ekonomi ve toplum arasında nasıl köprüler oluşturabileceğini bize göstermiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Teşekkürler.